Fenerbahçe tarih yazıyor arkadaşlar. Geceyi gündüze çeviren gelişmeler var ve siz bu haberleri duyduğunuzda gerçekten şaşıracaksınız. Arch Brown meselesi tam bir Hollywood filmi gibi gelişti. Oyuncu Milan'a gidecekti. Bavulları hazırdı, kontrat masadaydı ama Ali Koç devreye girdi. O telefon konuşmasından sonra her şey bambaşka oldu. Şimdi Brown İstanbul'da sağlık kontrollerini yaptırıyor ve dört artı bir yıllık anlaşma için imzaya hazırlanıyor. Oyuncunun açıklamaları çok etkileyici. Milan yolculuğuma hazırlanmıştım, her şey tamam gibiydi ama Fenerbahçe Başkanı beni aradı. O konuşma hayatımı değiştirdi. Bana gösterdiği vizyon ve tutku inanılmazdı. O anda Fenerbahçe'de olmam gerektiğini anladım dedi Brown. İşte gerçek liderlik budur arkadaşlar. Ali Koç'un o telefonu nasıl etkili olmuş? Milan gibi bir devle anlaşması olan oyuncu İstanbul'u tercih etti. Gent kulübüne sekiz milyon euro bonservis ödeyecek Fenerbahçe. Ayrıca gelecekteki satıştan pay vermek üzere anlaşma yapacak. Brown'un bu tercihi sadece futbol değil, aynı zamanda vizyon seçimi. Evet ama asıl büyük haber şu. Premier Lig'den peş peşe transferler geliyor. Aston Villa'nın yıldızı Leon Bailey artık Fenerbahçe gündeminde. yirmi yedi yaşındaki Jamaikalı oyuncu için kulüpler arası resmi temaslar başladı bile. Bailey'nin son iki sezonda baktığımızda iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte on dört gol on dört asist gibi muhteşem rakamlar var. Aston Villa'nın Şampiyonlar Ligi'ne çıkmasında kilit rol oynamış bir futbolcu. Piyasa değeri yirmi sekiz milyon euro ama Fenerbahçe pazarlık masasında daha stratejik davranıyor. Villa yirmi beş milyon euro istiyor, bizim teklifimiz daha akıllı rakamlarda. Bailey'nin hikayesine baktığımızda Jamaika'da doğmuş, Phoenix All Star Akademisi'nde ilk adımları atmış. iki bin on beşte Belçika'nın Genk takımına geçmiş ve orada Belçika Genç Futbolcusu ödülünü kazanmış. Sonrasında Bayer Leverkusen on üç buçuk milyon euro ödeyerek onu almış. Bundesliga'da tam yüz otuz dokuz maçta otuz dokuz gol ve yirmi iki asist üretmiş. iki bin yirmi birde Aston Villa otuz beş milyon euro vererek Bailey'i kadrosuna katmış. Premier Lig'de yüz on maçta on yedi gol on dokuz asist yapmış. Performansı gerçekten etkileyici. Mourinho'nun eli kulakta. Bailey'nin Mourinho'nun liderliğindeki İstanbul macerasına sıcak yaklaştığı konuşuluyor. Yıllık beş milyon euro maaş teklifi masada duruyor. Bu hamle Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ndeki iddiasını gösteriyor. Bailey'nin hızı, sürat oyunu ve her iki kanatta da oynayabilme kabiliyeti Mourinho'nun futbol anlayışına tam uygun. Özellikle geçen sezonki sakatlık sorunlarından sonra düzenli oynama fırsatı arayan Bailey için Fenerbahçe harika bir seçenek görünüyor. Şimdi geldik en büyük bombanın başına. Tottenham'dan Yves Bissouma. yirmi sekiz yaşındaki Malili süperstar için Fenerbahçe özel bir temsilciyi Londra'ya gönderdi. Bu transfer tamamen Mourinho'nun özel isteği. Bissouma, Tottenham'ın UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğunda çok önemli katkı sağlamış bir oyuncu. Fiziksel yapısı, top alma yeteneği ve oyun kurma becerileriyle Mourinho'nun dört iki üç bir sistemine mükemmel uyum sağlayacak bir profil.
Bissouma'nın geçen sezonki performansına göz atalım. kırk dört maçta forma giymiş, iki gol iki asist yapmış. Defansif orta saha pozisyonunda gerçekten fark yaratan bir futbolcu. Mali milli takımında kırk bir maçta beş gol atmış. Kariyerini Mali'de Bamako altyapısında başlamış, iki bin on altıda Fransa'nın Lille takımına geçmiş. Lille'de elli beş maçta dört gol iki asist, Brighton'da yüz yirmi dört maçta altı gol üç asist üretmiş. iki bin yirmi birde Tottenham ona otuz beş milyon euro vererek Bailey'i kadrosuna katmış. Premier Lig'de yüz on maçta on yedi gol on dokuz asist yapmış. Performansı gerçekten etkileyici. Para hesapları da mükemmel arkadaşlar. Sofyan Amrabat'ın satışından gelecek parayla Bissouma'nın maliyeti dengelenecek. Tottenham yirmi ile yirmi üç milyon euro arası bonservis bekliyor, Fenerbahçe ise on beş ile on sekiz milyon euro bandında teklifler sunuyor. Bissouma'nın sözleşmesi iki bin yirmi altıda bitecek. Bu durum bizim için avantaj sağlıyor. Fenerbahçe satın alma opsiyonlu kiralama formülüyle masaya oturmuş. Bu gerçekten akıllıca bir yaklaşım. Çünkü önce oyuncuyu test etme şansı veriyor. Eğer beğenirseniz alıyorsunuz, beğenmezseniz geri gönderiyorsunuz. Amrabat'ın Atalanta veya Suudi Arabistan'a olası transferiyle oluşacak bütçe bu hamleyi mümkün kılacak. Türk forvet sürprizi de var. Cenk Tosun'un yerine Mourinho yine Türk forvet istemiş ve hedef Bertuk Yıldırım olmuş. Rens'te gözden çıkarılan genç yetenek için yakın zamanda görüşmeler başlayacak. Bertuk Yıldırım'ın iki bin yirmi sekiz yazına kadar Rens'le anlaşması bulunuyor. Geçen sezonu Gaziantep'te kiralık olarak geçirmiş ve yirmi yedi maçta üç gol atmış. Sahada bin dört yüz yirmi dakika kalmış ve bir asist yapmış. Rennes yönetimi tarafından gözden çıkarılan oyuncunun Fenerbahçe'de oynamaya olumlu yaklaşacağı düşünülüyor. Mourinho'nun Türk forvet tercihi gerçekten takdir edilesi bir karar. Bu sadece başlangıç arkadaşlar. Fenerbahçe bu yaz transfer piyasasında gerçekten tarihi hamleler yapıyor. Archie Brown'la başlayan süreç Bailey ve Bissouma ile devam ediyor. Mourinho'nun merakı net, Şampiyonlar Ligi'nde rekabetçi bir kadro oluşturmak. Bu transferlerin tamamı gerçekleştiğinde Fenerbahçe'nin kadrosu tam anlamıyla Avrupa standartlarına ulaşacak. Hayal edin, sol bekte Brown, kanatlarda Bailey, orta sahada Bissouma, forvette Türk bir oyuncu. Bu kadroyla Şampiyonlar Ligi eleme turu gerçekten umut verici görünüyor. Mourinho'nun bu oyuncularla neler yapacağını görmek için sabırsızlanıyorum. Özellikle Bailey'nin hızı, driblingi ve Bissouma'nın fiziksel gücü ve Brown'un sol koridordaki katkısı. Bu üçlü Fenerbahçe'yi bambaşka bir seviyeye taşıyacak kesinlikle. Transfer özetimi şöyle. Archie Brown resmen İstanbul'da. dört artı bir yıllık imza yakın. Bailey için Aston Villa ile görüşmeler başladı. Yves Bissouma için Londra'ya temsilci gönderildi. Bertuk Yıldırım Türk forvet alternatifi olarak gündemde. Bu transferlerin her biri ayrı ayrı bomba etkisi yaratacak. Brown'un Milan'ı reddetmesi, Bailey'nin Premier Lig'den gelme ihtimali, Bissouma'nın Tottenham'dan transfer olma ihtimali. Her biri Fenerbahçe'nin gücünü gösteriyor kesinlikle. Bu transferler gerçekleşirse Fenerbahçe'nin kadrosu tam anlamıyla Şampiyonlar Ligi seviyesine çıkacak. Mourinho'nun elinde böyle bir kadroyla neler yapacağını hep beraber göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu transfer dönemi daha çok sürprizlerle dolu. Fenerbahçe'nin bu hamlelerini, sonuçlarını birlikte takip edeceğiz. Hadi Fenerbahçe, hadi canım.